Salam dostlar, bugün sizlerle Minecraft'ta, həqiqi Minecraft'ta nətər Microsoft hesabına qoşulmamış, oturum açmamış dostların, başqa adamlarla, tanıdıqlarla və yaxud da başqa bir ölkədən insanlarla nətər oynanır onu göstərəcəyəm. Birinci girirsiniz Play Store'a. Bundan yazırsınız ki Omelet. Bakın Omelet R sadece ben yükledim. Bunu yükleyecek, bunu yüklüyorsunuz. 8 megabayt falan. Şöyle şeyini göstereyim. Sonra bunu açıyorsunuz. Bakın. Böyle bir ekran karşılayacak size. Ama siz ilk önce orada hesabınızı falan oluşturmalısınız. Neyse böyle böyle gidiyor işte. Evet mesela şu an bir dakika. Evet. Mesela şu an burada bir tane dünyaya koşul. Tabi bazen koşulmaya da biliyor. Şimdi burada oyunu ilk önce burada Minecraft'ınız yüklü olmalı tabii ki de. Oyunlara giriyorsunuz. Buradan Minecraft seçeneği var. Katıldın. Yazdı mı? Hemen oynaya basıyorsun. Oyna değil mi? Evet. Sonra buradan geliyorsunuz. Evet. Buradan omlet arsız diye izin ver seçeneğini tıkladıktan sonra baktıktan sonra çıxırıq təzədən giririk omlet arsız diye. Bir dakika. İzin veriliyor dediğine göre şimdi buradan geri tezden buraya geri düşme helal. Şimdi burada evet gördüğünüz gibi sizi böyle Minecraft'ta atıyor. Evet şimdi siz bekleyin, ben bir atınca geleceğim. Ha dostlar açıldı. İndi başlaya baxın. Dostlar buraya girdiniz mi? Bakın şurada, bakın şu köşede, bir dakika göstereyim. Bakın şurada şu var ya, şu bu omlet arsızının şeyi, bak şöyle işaret ediyorum sizin için. Bak o var ya, o. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladınız mı?
Dur bir bakalım. Heh. Evet. Burada şimdi ayarlar var. Profil var. Mesela ben var ya. Bakın burada dostlarım var. Evet. Buradan istediğiniz arkadaşınızla mesaj yazabilirsiniz. Evet, asıl gelelim. Əsas yerə oyuncu nasıl katılır? Evet, burada mesela kaçta PvP var, katılmak falan var. Burada mesela bir sunucuya katılayım. Tabi bazen girmeyebilir. De ben burada öz şeyimizi eləyebilirsiniz. Öz dünyamızı. Evet. Arkada onu yaptıktan sonra arkadaşlar kısmına geliyorsunuz. Evet. Bir dakika, ben reklam izleyip geleyim yoksa olmuyor. Ha. Evet. Ha dostlar. Bakın gördüğünüz gibi burada altta yazıyor. Sekmesini at ve Zanek 36 ile programı ne sebep dünyası öğesini tıkla. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar öğesini açıyoruz. Bir dakika. Ha dostlar bakın. Gördüğünüz LAN oyunları var. Bunu tıklıyorsunuz. Tabi bendeki açmayacaktı. Neden? Çünkü çok sunucu ben de açmam sözü açsaktı. Ama kendi dostlarınızla da oynayabilirsiniz. Burada ben başkasına katıldığım için açmaya da bilir. Evet. Böyle böyle sunucularda da belki videolar geldi be dostlarımla da atarım ben. Dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Xahiş edirəm, mən bu kanalı əylənmək üçün açmışım və abunə olmayı. Abone olun, like atın. Evet, gördüğünüz gibi girdi sunucuya. Mama Japuş. Evet, yine bizi şey almışlar. Ziyaretçimiz. O ziyaretçiymiş. Yok, burada bir şey yok.
Hə dostlar.
Yatak çok uzakta. Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Hə dostlar, videomuz bu qədər idi. Like atmayı, abunə olmayı və bildirimləri açmayı unutmayın. Bir də deyim ki, buradan istədiyimiz şeyləri də endirmək olur. Burada kaynaklar var. Bir də skin də endirmək olur. Dostlar, sağ olun. Salamat qalın.
Mama J P U P S bir yatakta uyuyor.